BANDIRMA'DA DOĞA YİNE ÇÖPLÜK OLDU. Bandırma'da yıllardır süren doğaya atık dökme sorunu adres değiştirdi. Dutliman temizlendi, Külefli kirlenmeye başladı. Bandırma'da doğaya karşı duyarsızlık her geçen gün artıyor. Şehrin çöplüğü Külefli yoluna taşındıktan sonra bazı vatandaşlar evsel atıklarını gelişigüzel biçimde doğaya dökmeye başladı. Bandırma'ya bağlı Doğanpınar Mahallesi ile Külefli arasındaki yaklaşık 5 kilometrelik yol adeta bir vahşi döküm alanına dönüşmüş durumda. Evlerini temizleyip doğayı kirleten duyarsız kişilerin bıraktığı çöpler arasında eski koltuklar, klozetler, halılar ve kilimler ile tamirat sonrası oluşan moloz yığınları yer alıyor. Trafiğin az ve yolun tenha olduğu Külefli yolu bu duyarsız kişiler çöpünü kimse görmüyormuş gibi doğaya atıyor. Vatandaşların bu sorumsuz davranışları sadece görüntü kirliliği değil, aynı zamanda doğal yaşam için büyük bir tehdit oluşturuyor. Rüzgarla etrafa saçılan plastikler, yağmurla toprağa karışan kimyasallar hem tarım arazilerini hem de yeraltı sularını tehdit ediyor. Bandırma Belediyesi'nin bu tür vahşi dökümlere karşı denetimleri sıklaştırması ve bölgeye güvenlik kameraları yerleştirmesi yönündeki talepler artarken vatandaşlara da doğayı koruma bilincini kazandıracak farkındalık çalışmalarının yapılması gerektiği vurgulanıyor.